Şimdi o da bir taktik. E, biz ne zaman hayırlı bir adım atacağız, ne zaman e, gelişeceğiz, bu siyasi olur, iktisadi olur, ne bileyim içtimai olur. Adamlar bizim önümüzü kesmek için her türlü dolapları çeviriyorlar. Hatırlarsanız komünizmin inkırasın, inkırazından sonra Türk dünyası diyor bir dünya önümüze çıktı. Ve hatta özellikle doksan beş doksan altı yılına kadar, gerçi e, biz bunu güzel bir stratejiyle, planla, programla e, uygulayarak hayatımıza geçiremedik. Ama böyle de olsa e, tacirlerimiz, iş adamlarımız, şunlar bunlar o dünyaya akın etmeye başladılar. Ve o dünyada bugün doğalgaz var, petrol var, altın var, uranyum var, pamuk var. Yani yer altı ve yer üstü kaynaklarının tamamı burada mevcut. Her şey mevcut. Bir farklı tarafı var. Allah'ın takdiri, orası da daha işlenmemiş. Biz o dünyaya gitmeden evvel zannediyorduk ki hallaç pamuğu gibi bunlar atılmış, hep bitmiş tükenmiş. Meğer öyle de değilmiş. Hiç işlenmemiş bunlar. Biz o dünyaya bu şekilde yönelmeye başlayınca e ne yapacak senin önünü? Kesmesi lazım. Kesmek için de hatırlarsanız bilhassa doksan beşte doksan altıda göz kırpmaya başladılar bize. Oraya olan teveccühümüzü yok etmek içindir bu olay. Ve dikkat ederseniz o dönem kapanınca, o dünya bir takım e, şeylere kavuşunca e, bu sefer bunlar gene e, tavrını aldılar, kartını aldılar. Yani şimdi <clears throat> bak oraya da gidemedik. Bu büyük bir imkanı kaybettik. Büyük bir e, efendim iş dünyasını kaybettik. O dünyada hangi türlü sanayiyi kurabilirsen e, neticeyi alman mümkün iken e, kurmamız da bunda efendim zor bir hadise değildi. Efendim buna biz yaklaşmadık. Çok farklı kulvarda e, yine bu Batı'nın oyununa geldik diyebilirim ben.